Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rabbimiz Teala Hazretleri Rahman Suresinde şöyle buyuruyor. Kullu men aleyha fan. Yeryüzündeki her şey fanidir. Ve yebqa vechu rabbike zul celali vel ikram. Azamet ve kerem sahibi Rabbinin zatı ise bakidir. Sırat-ı müstakim üzere Rabbinizin rızası doğrultusunda yaşayabilmek. Mevla Teala cümlemize bu yolda yardım eylesin. Musallada yatan merhumeye rahmeti ve merhametiyle muamele eylesin. Yakınlarına sabrı cemil, hayırlı uzun ömürler ihsan eylesin. Namazını kılacağımız Nedime Yıldız, tanıyan ve bilenler için soruyorum. Ehli iman, ehli İslam olduğuna şahitlik eder misiniz? Hak ve hukukunuzu helal ediniz. Mevla şahitliğinizi ve helalliğinizi kabul eylesin. Cenaze Terzi Baba Mezarlığı 9 nolu kapıda defnedilecek. Hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.